Evet, soba fitili takıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir yapıştırıcı var. Şöyle bir yapıştırıcı var. Elimizde. İnternetten satın aldık. Bu da sobanın fitili. Yapıştırıcıyı burayı iyice alkolle temizledim. Yapıştırıcıyı şu şekilde hafif gerdirerek, yapıştırıcıyı sürdükten sonra fitili hafif gerdirerek oluğuna sıkıştırıyoruz. Şimdi olayın püf noktası şu arkadaşlar. Ben bu kapağı kapatırsam eğer buradaki yapıştırıcı, dışarı taşan yapıştırıcılar tam kurumayacağı için buradaki çerçeveye yapışma olasılığı var. O yüzden ben bunu engellemek için kağıt bant kullanacağım. Yani kağıt bandı yapıştıracağım komple böyle bu şekilde. Daha sonra kapağı kapatacağım. Evet, bakalım yapışmış mı? Herhangi bir sorun yok gibi görünüyor. Daha önce sobayı ilk aldığımda sobayı yaktıktan sonra kapağı açtım. Fitil kendini bıraktı ve düştü. Daha sonra yapıştırıcı aldım. Sizin de gördüğünüz gibi yapıştırdık. Bakalım aynı şey tekrarlayacak mı?